Ki açık kalır. İrem
Güvercinlik Vadisi.
Habis otak. Nggak apa ya?
Çekilen yerine karşı olması lazım.
Burada, burada kuşlar. Orada der ya.
Kuşlar da faydalanıyor.
Nel senso, mi sa che sei una persona che lo dice forse.
Üzerinde Türk bayrağı var. Tam sağ tarafta. Bir tane peri bacası örneği.
Bakın iki tane yarım sütun var, gördünüz mü?
Evet.
Bunlar özellikle biz Roma döneminde buradaki büyük devasa peri bacaları Roma döneminde kaya mezarı olarak kullanılmış. Yani soylu kişiler öldükten sonra kendilerini işte yakınları tarafından bir mezar odası yapılmış. Kaya mezarı geleneği zaten bütün Anadolu'da var. Burada da peri bacalarına işlenmiş, oyulmuş.
Burasının ismi ne oluyor buranın?
Burası Göreme. Bu beldenin ismi Göreme beldesi.
Göreme.
Eski dönemlerdeki ismiyle Macan ya da Korama, günümüzde Göreme. Halı dokumacılığıyla ön plana çıkmış bir yerleşim yeri. Yaklaşık 3000 civarında bir nüfusu var. Ama Kapadokya'nın en hareketli yerlerinden birisi. Sahip olduğu turistik tesisler, özellikle de oteller sebebiyle kendi nüfusunun yaklaşık 1000 katı kadar konaklama potansiyeline sahip bir yer. Peri bacalarının yoğun olduğu bir yer. Az önce kaya mezarı olan peri bacasını gösterdik. Dikkat ederseniz kocaman, devasa ama tepelerinde şapkası yok. Bunlar eski peri bacaları. Şapkaları zaman içerisinde zamana yenik düşerek düşmüş. Yani emekliye ayrılmış aslında. Birazdan yemekten sonra çömlekçiye geçerken şapkalı peri bacalarını göreceğiz. Onlar bölgenin en genç peri bacaları Paşabağları'nda. Peri bacalarının yanı sıra kırgıbayır dediğimiz yağmur sularının aşındırmasıyla meydana gelen oluşumlar var. Hemen sağ tarafa doğru baktığınızda şu en ilerideki tepede
Aynen.
kırgıbayırları görebilirsiniz. Şu karşımızdaki Aktepe'nin diğer tarafında da aynı şekilde var. Mantarkaya, Kırgıbayır, peri bacası bu bölgede en çok görülen yeryüzü şekilleri. Bakın sağ taraftaki tepeyi gördünüz. Üzerleri dümdüz. Bundan öbür tarafta bir tane daha var. Üzerleri dümdüz olduğu için masamsı tepeler denir. Bunlar da bu tepenin yüksekliği Kapadokya'nın volkanlar tarafından ne kadar büyük bir şekilde, büyük oranda doldurulduğunu bizlere kanıtlıyor. Belki de ölçmeye kalksak 400-500 metre yüksekliği vardır yer seviyesinden. Bütün bölge bu şekilde doluyor ama zaman içerisinde yağmur, rüzgar aşındıra aşındıra şu anki hale getiriyor. Ve oluşumlar, aşınmalar da yine aynı şekilde ne zamana kadar devam edecek? Kıyamet kopup da dünya parçalanana kadar Devam edecek. Ama bir peri bacasının oluşumu için öyle 3-5 yıl yetmiyor maalesef. Binlerce sene gerekli. Böyle ince ince gövde aşınacak yağmurdan, rüzgardan. Zayıf olanlar yok olup gidecek, sağlam olanlar da ayakta kalacak. Ayakta kalınca da peri bacasına dönüşecek. Karşı taraf Çavuşin, saat 1 yönü, mağaraların olduğu bir yer var tepede. Küçük bir tepe. Orası da Çavuşin Kalesi, yine Roma döneminde inşa edilmiş bir tepe oyularak kaleye dönüştürülmüş. Buradaki kalelerin hepsi yüksek tepelere, yüksek noktalara oyularak inşa edilir. Burası da Çavuşin beldesi. Çavuşin Kalesi ya da Çavuşin Köyü. Kilisesi ama tabii şu anda ziyarete de kapalı. Kapadokya Hristiyanlık dönemlerinde, Hristiyanlığın ilk dönemlerinden itibaren özellikle Bizans döneminde çok yoğun bir şekilde ilgi görmüş bir yer. Buradaki manastırların, kiliselerin hepsi peri bacalarının tepelerin içerisine oyularak inşa edilmiş. Tam sağ tarafa baktığınızda ağaçlardan belki göremeyebilirsiniz. Peri bacaları var bakın. Şapkalarını görüyorsunuz. Buradan bakarsanız daha net görürsünüz şu an. Tam sağda saat 3 yönünde. Kimisinin şapkası var, kimisinin yok. Şapkası düşmüş olanlar biraz daha eskimiş ya da artık daha fazla oluşmuş tortul kayaçların tabakasında buradan görebiliriz. Mesela en üst noktaya bakıyoruz. Biraz daha açık renkli. De Avanos merkez var. Yaklaşık 15.000 civarında bir nüfusu var. Dolayısıyla daha ağır, daha yoğun ve gövde kısmını sıkıştırıyor. Üstüne bindiği zaman ağırlığıyla sıkıştırıyor. Biraz daha sağlam hale getiriyor. Şimdi volkanlar püskürdü. Tüfünü serdi buraya. Sonrasında tüfün üzerine daha ağır bir malzemeyi püskürttü. Dolayısıyla gövde biraz daha sıkışmış oldu. Sağ tarafa bakmaya devam edelim. Bölgedeki en genç peri bacalarını göreceğiz. Zayıf, hafif malzemenin üzerine ağır malzeme bindi. Sonrasında volkanlar sustuktan sonra yukarıdan dağdan aşağıya doğru yağmur suları akarak zayıf kısımları alıp götürmeye başladı, aşındırmaya başladı.
Sağlam olanlar bu şekilde karşımıza çıkıyor. Ya düşünün bunların binlerce sene, belki de birkaç milyon sene önce burası da komple doluydu. Yağmurlar yukarıdan aka aka aşındırdılar. Aradaki boşlukları ya da sol taraftaki düz ovayı oluşturdular. Sağlam olanlar da bu şekilde ayakta kaldı. Bunlara biz peri bacası diyoruz. Peri bacalarının şapkaları zaman zaman daha yukarıdaki kopan parçaların yine gövdenin üzerine düşmesiyle, orada kalmasıyla da meydana gelebilir. Ya da birazdan gaz sıkışması dediğimiz bir olay var. Gövdenin içerisinden çeşitli kimyasal tepkimeler sonucu yukarıya doğru böyle kabarmaya başlıyor. Sonrasında donuyor. Onlar da farklı boyutlarda peri bacalarını meydana getiriyor. Mesela bunlarınki sanki böyle tornadan çıkmış gibi ya da özene bezene kapak şeklinde yapılmış gibi duruyor. Gaz sıkışması sonucu meydana gelen peri bacaları şapkaları da daha çok asimetrik, şekilsiz, irili ufaklı, hani böyle plastiği ya da naylonu yakarsınız, yere damlar, sonra donar böyle ya da kurşunu dökersiniz de çeşitli şekiller alır ya, onun gibi şapkaları meydana getiriyor gaz sıkışmaları, gaz kaçakları sonucu. Alo. Yağmur sularının aşındırması sonucu oluşan şekiller. Tam ortalara baktığımızda renk tonlarının farklılığını, değiştiğini göreceksiniz. Bunlar da yine farklı zamanlarda üst üste biriken farklı bileşenlerden meydana gelen malzemeler. Az önce
Bu sefer genç bir çocuk gelmiş. Ha yok, bu şeycisi ama.
Aynen.
Mersin'in neşesi mi?
Sıcak havasını, Akdeniz'in evet sıcak havasını getirdi bize.
<laughs> Sıcak havasının değil mi? Daha önce izleyen var mı aramızda nasıl yapıldığını?
Evet.
Gördük.
Şu anki kullanmış olduğum tezgah ayakta çevirmeli bir tezgahtır. Günümüzde eski anımsatsın, nostalji olsun diye kullanırız. Seri üretimde de bundan elektriklerini kullanıyoruz. Aynı zamanda 1,5 metre ve üstündeki ürünlerde, çıraklık eğitimlerinde de bu tezgahları kullanırız. Avanos'ta çanak çömlek 3500 yıla yakın bir zamandır yapılmaktadır. O zamandan bu zamana kadar da babadan oğula, dededen toruna geçerek Hititlerden günümüze kadar gelmiştir.
İki farklı çeşit toprakla çalışırız. Kırmızı ve beyaz olmak üzere. Kızılırmak'ın karşı tarafından kırmızı toprak, bu tarafından ise beyaz toprak elde ederiz. Kırmızı toprağın içerisinde 8 ayrı çeşit toprak bulundururuz. Çünkü ürünlerin kullanım amacına göre farklı farklı değiştiririz. Güvecinki ayrı, testininki ayrı, yoğurtlununki ayrı olmak üzere. Şekerlimizin kapağını yaptık.
Aa, kapak yaptınız.
Şimdi kızlarımız bu testi kolay bir şekilde geçer. Daha sonra erkek evine gelirler. Damat adayına derler ki, ustam bize öyle bir ürün yapacaksın ki, tabi damat adayının böyle babasının amcasının yaptığını gösterme gibi şansı yok. Aynı çamurdan olacak, iki ayrı parçası olacak. Önce kapak, sonra gövde olacak. Kesinlikle hiçbir ölçü aleti kullanmayacaksın ve o kapağı da o gövdeye fit bir şekilde oturtacaksın. Yani damat adayından bir şekerlik yapmasını isterler. Eğer damat adayı hiçbir ölçü aleti kullanmadan önce şekerliğin kapağını, sonra gövdesini yapar. O kapağı da o gövdeye fit bir şekilde oturtabilirse, oğlum sen iyi bir usta olmuşsun, evine ekmek götürsün. Para da kazanıyorsun zaten der, kızı verirler. Eğer
Memura kız vermezler mi?
Ne? Yok bunlarla memur musun oğlum dermiş. Memursu vermişmiş.
şimdi de devir değişti. Çanakçıya vermiyorlar zaten. <laughs> Artık tam tersine döndü. Sizce oturacak mı kapak gövdeye?
Biraz büyük gibi.
Eğer usta evlenme şeyine geldiyse oturacak. Değilse hazır yani.
Oo, süslediniz de güzel olmuş.
Dışarıdan oturmaz ama iç kısmı biraz kalırsa oturur.
Oo, süper.
Kızı size verdi.
Süper.
Ürünlerimiz bu şekilde yapılır. Sonrasında 8 ila 20 gün aralığında özel seramik kurutma odalarında kurutulur.
Pardon.